Görüştün mü Tunç'la bugün?
Yok.
Gece de burada mısın?
Ee, herhalde.
Bana bak. Yeri değil gibi gelecek sana belki ama akşam Rıza babalardayız biliyorsun. Kız isteme merasimi var. Gel sen de kafanı dağıtırsın.
Yok usta, beni ellemeyin.
Göbek atmaya gitmiyoruz be oğlum. Ailen işte. Gel işte.
Olacak iş mi bu usta? Siz gidin, ben buradayım. Gelip milletin keyfini de kaçırmayayım hiç. Ee, görüşmesi de Tunç benle biliyorum içeride. Aramızda böyle duvarlar falan var ama orada. Ona yakın olmak iyi geliyor usta.
Peki sen bilirsin. İyi, araşırız o zaman.
Eyvallah.
Geldiler.
Hoş geldiniz.
Buradan mı?
Buyurun.
İyi akşamlar.
Efendim, Hoş geldiniz.
İyi akşamlar.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Zahmet ettiniz.
Estağfurullah.
Teşekkürler.
Buyurun.
Buyurun, buyurun. Hoş geldin Hakan.
Hoş bulduk.
Hoş geldin Hakan.
Hoş bulduk.
Hoş geldin. gel, Gel.
Hoş bulduk.
Hoş geldin.
Rıza Baba.
Buyurun.
Hoş bulduk.
Evet. Nasılsınız Nesrin Hanım?
Benden mutlusu yok Rıza Bey.
Bir de Mesut abi olsaydı.
Ya keşke.
Ee, gelemedi ama çok selamını gönderdi. İnşallah geçecek bu zor günler.
Düğünümüzde hep beraber olacağız zaten.
Ee, hemen verdin kızı baba.
İlahi.
Kahveler hazır.
Buyurun Rıza Baba.
Önce misafirlere.
Aa, pardon.
Heyecandan tabii.
Buyurun babacığım.
Vallahi ben senden daha heyecanlıyım. Ellerine sağlık yavrum.
Afiyet olsun.
Ee...
Yok o değil.
He.
Evet.
Ha.
Ay, teşekkürler.
Bu mu? Sağ ol, eline sağlık.
Afiyet olsun.
Oh.
Abi sen de bir şey söylesene büyüğümüz olarak.
Evet abi, hiçbir şeye karıştığın yok vallahi.
Ne diyeyim kızım Rıza Baba dururken?
Abi hakikaten ya. Rahatlat biraz ortalığı. Bak ben çok fenayım.
İyisin iyisin, yok bir şey. Her canlı bunu tadacaktır aslanım.
Ee Hakan'cığım, sebebi ziyaretimize gelelim mi artık?
Yani sen bilirsin tabii. Hı hı.
Rıza Beyciğim, hem çok zor hem çok mutlu bir gün benim için.
Doğrudur. Bizim için de öyle. Ha?
Pardon Rıza Baba.
Bak sen bak.
Hakan'ım sizle çalışmaya başladığından beri yüzü bir başka gülüyor malum.
Efendim? Ne var Volkan? Tam merasimin ortasında niye arıyorsun oğlum?
E ne yalan söyleyeyim, benim de içim artık pek rahat.
Ne? Emin misin aslanım, ne diyorsun?
Hayırdır inşallah.
Hüsnü?
Alo.
Abi aynı yer işte. Tunç'un yattığı rehabilitasyon merkezi. Yangın çıkmış. Çevrede kim varsa yönlendiriyorlar merkezden. İtfaiyesi, ambulansı.
Mesut'u aradınız mı?
Mesut mu?
Arıyoruz açmıyor abi.
Abi ne oluyor?
Tunca bir şey mi olmuş abi?
Tamam tamam kapat kapat. Rıza Baba gitmemiz lazım.